Burası gerçekten gar özelliği ön planda olan ve hepimizin anılarının olduğu bir yer. Onun için ben açıkçası trenlerin buraya gelmesini ben de herkes gibi, bütün İstanbullular gibi dört gözle bekliyorum. Biz istiyoruz ki şu an burada yürütülen çalışmalar ana amacı gar olan yere entegre edilerek buraya gelen yerli yabancı yolculara sergileyebilelim.
Elini sallasan ellisi, saçını sallasan tellisi, at başından eskisini.